Türk sineması ve müziğinin önemli isimlerinden Gökhan Güney ve yine Türk müziğinin ünlü isimlerinden Yunus Bülbül bugün kanalımıza gelerek Karabük İdman Yurdu'na destek amacıyla B R T V stüdyolarında klip çekimi gerçekleştirdi. Güney ve Bülbül klip çekiminin ardından B R T V mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Evet sevgili izleyenler, bugün kanalımızı Türk sinemasının ve sanatının, müziğinin çok değerli sanatçıları ziyarete geldi.
Gökhan Güney, Yunus Bülbül
Evet, Gökhan Güney Bey ve Yunus Bey.
Ve kızlarımız.
ve de güzel kızlarımız.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim. Karabük İdman Yurdu bağış kampanyası için geldik. Her yere gideceğiz, geleceğiz, selam çıkacağız. Ondan sonra makbusumuzu keseceğiz. Bu güzel Karabük İdman Yurdu için bağış toplayacağız efendim. O güzel bağışlarınızdan. Karabük İdman Yurdu biliyorsunuz e, eskiden üç büyükler çok korkardı Karabük'ten. Biliyorsun değil mi?
Tabii ki.
Huu, hepsi korkardı. Daha Avrupa Ligi'ne kadar gitti. Avrupa'ya kadar.
Bir kere şöyle bir şey söyleyeyim ben. Karabük halkı Süper Lig'e alışkın bir halk.
Evet.
Yani bugün Karabük dediğiniz zaman vallahi İstanbul'dan gelen o üç büyükler dediğimizi takımları titretirdi.
Aynen.
Ee, ve Karabük'ün amatör lige düşmesi beni inanın üzdü.
Ama şimdi çıkacak.
Çünkü Karabük halkı e, Süper Lig'e alışkın bir halk.
Evet, aslan gibi.
Şimdi bağış dedik. Bağış dedik ama bunu isteyen bağışlar, istemeyen bağışlamaz. Onu söyleyeyim.
Memleketini seven, Karabük'ü seven bağışlar değil mi?
Ha, o ayrı bir şey. Ayrı biz ama biz neticede neticede biz başkana ve Karabük Spor'a katkı için geldik.
Alkışlayalım Karabüklü kardeşlerimizi. Evet. Tabii ki.
Evet, onu söyleyeyim de baştan.
Efendim önce Mehmet Çetinkaya sevgili e, B R T T V'nin sahibi sağ olsun Osman Bey'le beraber bize e, bu olanakları sundukları için teşekkür ediyoruz.
Evet. Aa, en büyük emek o veriyor.
Ayrıca Karabük İdman Yurdu'na sahip çıkan, helal olsun, ta Antalya'larda yaşıyor iş adamı sevgili Adem Adem Aydın Bey'i hakikaten alkışlamadan ben geçemiyorum. Çünkü her imkanı sağlıyor oyunculara Karabük'ün yukarı çıkması için ve çıkacak.
Çok iddialı, çok iddialı. Ben üçüncü ligden sonra diyor kesinlikle Süper Lig hedefim diyor.
Lideriz, lider.
Açık açık söylüyor.
Evet, sağ olsun, var olsun efendim. En büyük Karabük İdman Yurdu. Efendim, Karabük, Karabük İdman Yurdu.
Evet.
Geliyor Karabük.
Karabük.
Haydi bakalım korkun. Geliyor Karabük İdman Yurdu. Alkışlayalım hep beraber.